Efendim selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Nasıl, iyi misin?
Hoş geldin, sefalar getirdin, sağ ol.
Allah'a şükür. Ne yapalım?
Neyse şöyle oturayım, muhabbet ediyoruz.
Ya.
Evet. Şöyle yanaş yana. Şu anda canlı yayında Miraç TV'desin.
Evde.
Miraç TV. Ne diyor? Miraç TV.
Bile.
Evet. Şimdi ne yapıyorsun? İyisin.
İyi, Allah'a şükür.
Kameraya bak, kamera.
Camiye gidiyorum, geliyorum, eve bakıyorum, bir kere yapıyorum.
İyi, Allah kabul etsin.
Bahçeye gidiyorum.
Şöyle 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 yanaş. Yanaş. Heh. İsim soy isim nerelisin? Ben tanıyorum da izleyenler açısından.
Mahalle ülkenin uğrayayım. Ben memlekete burada geldim, ev edim, çocuklar hepsi burada.
Memleket Rize Kömürcüler Kodres.
Çomçarı köyü.
Kaç tarihinde doğdun?
1951.
51. İyisin maşallah.
Allah'a şükür.
Ne işle uğraştın daha önce?
Ta o tuğla kalmalı çalışayım.
Evet.
25 kere.
Kamera.
25 kere tuğla kalmalı çalışayım.
Evet.
O da şöyle tuğla bitti. İnşaat başladım çalışma.
İyi. Çok inşaat yap.
O da şöyle perişiyordum. Emediyordum. Çoluk çocuk bakıyorum. Başka yapacağım bir şey yok.
Öyle. Rize'yi özlüyor musun?
Yok yok dedim.
Ne söylemek istiyorsun oradaki arkadaşlarına, seni izleyenlere?
İki çalınan var. Babamın evi yok.
Yok. Arkadaşlara, tanıdıklara selam selam.
Kelam yorum, Kemküdü. Anu Mehmet, Niyaki, Emkeli Mehmet, Pikao Çalati, Hedui Çalati, İboloş. Hep gibi de kelam göre.
Onlar şimdi seni izleyecekler, selamını alacaklar.
Aleyküm selam.
Ha. Ben nasıl enişteyim?
İyi, Allah'a şükür, bana bir çalalı yok.
Yok. Ben enişte nasıl, iyi mi kötü mü?
Yani ben de çalalı yok. Çok iyi.
Doğru, doğru söyle ama.
Vallahi çok iyi.
Yani sen
Çalalı yok. Allah'a şükürler olsun.
enişteyi seviyorsun.
Hep bir şey diyemiyorum.
Biz de seni seviyoruz.
Amin.
Ha. Ölümlü dünya dedik, böyle bir hatıra hatıra olsun. Herkese çekiyoruz.
Ey tarafı, anan, baban hep bir kere kelam göre.
Evet. Şeyini iç, kuşburnu, kuşburnu. <laughs> İç.
Evet.
Tamam.
Başka iyisin.
Allah çocuğu.
Burası Miraç Kundura Ayakkabı Hastanesi.
He.
Nasıl hastane, memnun musun?
İyi, çok iyi.
Ameliyatlar hepsi başarılı geçiyor.
Hep iyi.
Sen emekli emekli.
Emediğim.
Tamam, güzel.
Ne yapayım?
Güzel.
<laughs>
<laughs> Paşa paşa. Evet.
Bak bak, ola bir şey değil bu.
Öyle öyle. Seni izleyenlere, sevdiklerine ne söylüyorsun? Son olarak.
Bizim Ayke.
Herkese, herkese, tanıdıklara.
Emine Ayke.
Herkese.
Akibe.
Herkese selam söylüyorsun.
Fenerbahçe'de hep iki de iyi.
Tamam. Sana şimdi bir kitap armağan ediyoruz. Onu koy oraya. Bunu böyle dursun. Nasıl sağlıklı ayakkabı giyilir. Armağan ediyoruz sana.
Bu nasıl ben bilmem.
Bu <laughs> sağlıklı ayakkabı giymek için, anladın mı?
Doğru.
Evet. Kayınpedere oğa da verdim. He, abine Hüsnü'ye, ona da verdim bundan.
Bu da iki.
He, o uyguluyor. Ayakları rahat şimdi.
Amin.
He, şimdi bir de herkese lazım olan iman.
Demek
He, <laughs> kameraya. Bunu oku.
Tamam.
Okumakta fayda var.
Var.
Tamam mı?
Evet.
He, bunları şey yaparsın. Kameraya bir el sallıyorsun. Kameraya son olarak el sallıyorsun kameraya.
Bay bay.
Sallıyorsun. Teşekkür ediyorum röportajdan dolayı.
Ciao.
Kuşburnunu iç.
Ciao.
Allah sana uzun hayırlı ömürler versin.
Amin.
Hatuna bir şey diyor musun? Sen o hatuna. Kamera aracılığıyla.
Ne de? Ha, haber ki.
Sen o hatuna bir şey diyor musun?
Ha.
Yani böyle seviyorum.
Yok, Allah'a şükür. Bu kadar yeter.
Yok yok. Senin yengeye.
He.
Bir ne diyorsun o?
Ha. Bir de kararı yok. Çok iyi.
Tamam, o iyi zaten.
İyi.
Selam selam diyor musun?
Kelam diyorlar diyorum.
Ha tamam. Yani birbirinizi seviyorsunuz.
Hep iki.
Ha tamam.
Tamam, başka yere.
Olay o.
Yok.
<laughs> Allah ayırmasın.
<laughs> Amin.
Allah ayırmasın. Neyse abi tokalaşalım.
Hadi güle güle.
Hadi tokalaşalım gene. He. Rahmetli babanı da çekmiştim böyle, biliyorsun.
Babamı iyi, hepleri yalamak.
Yok yok. Babanı da çekmiştim kameraya. İzlettim sana da. İzledin değil mi? Yok yok.
Yani yer.
Şimdi sonra biz gene röportaj yapacağız, tamam mı?
Ha.
Sen böyle bir el sallıyorsun kameraya.
Ha.
Siz dedin anlamadım.
Sağ ol.
Tamam mı? El sallıyorsun. Görüşeceğiz. <laughs> Tamam. Ha. Evet. Teşekkür ediyoruz röportajlarından dolayı.